Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Osmanlı Hanım Sultanları ve yaptıkları hizmetleri anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Osmanlı Padişahı II. Selim'in eşi, Sultan 3. Murat'ın annesi ve Venedik Dükü Sebastiano Venieri'nin kardeşi olan Kiklat takım adalarına ait Paros Adası lordlarından Niccolo Venier ile eşi Violanta Barfro'nun Rachel ya da Cecilia adındaki kızıdır. 1525 yılında o devirde Venedik Cumhuriyeti'nin toprağı olan Ege Denizi'ndeki Paros Adası'nda çok zengin bir ailenin kızı olarak dünyaya geldi. Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Haseki Hürrem Sultan tarafından saraya alınarak eğitime yollandı. Daha sonraki yıllarda kendisine Hürrem Sultan tarafından Afife yani namuslu adı verilerek 2. Selim ile evlendirildi. Hürrem Sultan'ın oğlu Selim tüm kardeşlerinin ölümüyle önce Kanuni Sultan Süleyman'ın varisi, daha sonra da 29 Eylül 1566 tarihinde Kanuni'nin vefat etmesi üzerine Osmanlı padişahı oldu. Selim'in 21 Aralık 1574 tarihinde ölümü üzerine Nurbanu Sultan'ın oğlu Murat'ın Osmanlı tahtına çıkmasıyla Nurbanu Sultan da Valide Sultan unvanını aldı. Afife Nurbanu Sultan, Valide Sultanlığı döneminde İstanbul'un Üsküdar semtinde külliye, cami, medrese, tekke, Sıbyan Mektebi, kervansaray, hamam, Darül Kurra ve Darül Şifa'dan oluşan Nurbanu Sultan Valide-i Atik Cami ve Külliyesini Mimar Sinan'a yaptırdı. Bu eserin 1583 tarihinde tamamlanmasının hemen ardından 7 Aralık 1583 tarihinde oğlu 3. Murat'ın saltanatı döneminde vefat etti. Ayasofya Camii'nde bulunan 2. Selim Türbesi'ne defnedildi. Henüz 10 yaşındayken Osmanlı korsanları tarafından kaçırılan Nurbanu Sultan, zekasıyla Hürrem Sultan'ın ilgisini çekmiş ve onun tarafından Manisa sancağına eğitime yollanmıştır. Döndüğünde ise güzelliğiyle de Hürrem Sultan'ın beğenisini kazanmayı başaran Nurbanu Sultan, Şehzade Selim ile evlenir ve Hürrem Sultan'ın gelini olur. Şehzade Selim'in Nurbanu'nun aşkıyla yazdığı şiirler divan edebiyatının en güzel örnekleri arasında yerini alır. Bunu takip eden yıllarda olmayacak olur ve tüm kardeşlerinin ölmesiyle Selim önce Kanuni'nin varisi ve sonra da Osmanlı Devleti'nin padişahı olur.
Nurbanu da sarayın tek kadın hakimi. Sultan Selim'in hayatına başka kadınlar girse de hiçbiri Nurbanu Sultan kadar etkili olamaz. Oğlu Murat'ın padişah olmasıyla birlikte Nurbanu Sultan Valide Sultan olur ve Hürrem Sultan gibi uzun zaman imparatorluğun perde arkasında imparatorluğu yönetir. Oğlunun karısı Safiye Sultan'la girdiği rekabete rağmen Nurbanu Sultan saray içindeki etkinliğini uzun süre devam ettirir. Safiye Sultan ya da Sofia Barro, Sultan 3. Mehmet'in annesidir. Genç ve güzel Venedikli bir kızdır. Korfu valisi olan babasının yanına giderken Akdeniz'de bir çatışma sırasında Türk denizcilerin eline geçer. İstanbul'a getirilerek saray haremine satılır. Osmanlı terbiyesine göre eğitilip öğretildikten sonra Nurbanu Sultan tarafından oğlu Şehzade Murat'a sunulur. Adı Safiye olur. Safiye Sultan, Kanuni'nin torunu Sultan II. Selim'in oğlu 3. Murat Han'a hediye edilmek üzere Manisa'ya getirilmişti. Acemi Cariyeler Dairesi'ne alındı. Ama harem kurallarına riayet edilmemiş olundu. Çünkü saraya daha çok küçük yaşlardaki kızlar alınır ve terbiye edilirdi. Fakat Signorina hareme göre yaşça büyüktü. Böylece Signorina girdiği her ortamda dikkatle gözlemler yapıyor ve geleceği için büyük hayaller kuruyordu. Artık Safiye idi. Zekasına güveniyordu. Amacı Sultan Murat ile evlenmek, hayallere sığmayan mertebelere çıkmak, Cihan Devleti'nin birinci kadını olmaktı. Bu amaç için tüm hayatını harcadı. 26 Mayıs 1566 günü Şehzade Mehmet'i doğurdu. Artık istikbale daha umutla bakıyor, kendisinden 44 yıl önce Avrupa'nın bir köşesinde doğan bir papazın kızı olan Hürrem Sultan'ı kendisine örnek almaya başlıyordu. Hürrem Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman üzerinde kazandığı nüfuzu düşündükçe kendisinde aynı gücü buldu. Mücadeleleri sonucu Safiye Sultan, Sultan Murat üzerinde etkili oldu. Kayınvalidesi Nurbanu Valide ve görümcelerini bertaraf ederek Harem-i Hümayun'un tek hakimi oldu. 45 yaşında dul kalınca hayatının en büyük safhası kapanmış, artık Valide Sultan ve İmparatoriçe idi. Amacına ulaşmış, yeryüzünün birinci kadını olmuştu. Artık bu makamı elinde tutmak için çalıştı. Torunlarından Şehzade Mahmud'un boğdurulmasında önemli bir rol oynadı. Şehzade Ahmet ise babaannesini bertaraf ederek Topkapı Sarayı'ndan uzaklaştırdı. Safiye Sultan 10 Kasım 1605'te vefat etti.
Handan Sultan, Osmanlı Padişahı 1. Ahmet'in annesi, Valide Sultan ve 3. Mehmet'in eşidir. Handan Sultan 1576 yılında doğdu. Rum asıllıdır ve doğduğu zamanki ismi Helen'dir. 1603 yılında oğlu 1. Ahmet 13 yaşında tahta çıkarılınca Valide Sultan oldu. 2 yıl boyunca oğlu adına bizzat Osmanlı Devleti'ni yönetti. Kendisine Devletlü, İsmetlü Handan Valide Sultan, Aliye Tüşşan Hazretleri olarak hitap edilirdi. Handan Sultan oğlunun çocuk yaşta tahta çıkmış olması bakımından çok güçlü bir konuma sahip olmasına rağmen hiçbir zaman kayınvalidesi Safiye Sultan veya gelini Kösem Sultan kadar güçlü olmadı. Handan Sultan'ın oğlu tahta geçtiğinde Safiye Sultan hala hayattaydı. Les Pierce'e göre Handan Sultan oğlu adına bizzat devleti yönetmesine rağmen ancak 1000 akçe maaş almaktayken aynı dönemde babaanne Safiye Sultan 3000 akçe maaş alıyordu. Bu güçsüzlüğün birkaç nedeni vardı. Handan Sultan'ın eşi olan 3. Mehmet hiçbir cariyesini haseki düzeyine yükseltmemişti. 3. Mehmet'in padişahlığı döneminde hep Safiye Sultan'ın sözü geçmişti. Ayrıca 1. Ahmet çocuk yaşta tahta geçmesine rağmen babası gibi annesinin etkisi altında kalmadığını kanıtlamak konusunda çok titizdi. Kuvvetli bir kişiliği vardı. Annesinin sözünü her zaman dinlemezdi. Handan Sultan oğlunun saltanatı sırasında fazla yaşamadı. 2 yıl sonra 1605 yılında genç yaşta öldü. O yüzden de gücünü artıracak fazla zamanı da olmadı. Aynı yıl Kösem Sultan saraya girdi ve kısa zamanda eşi 1. Ahmet'in gönlünde taht kurdu. Yarım yüzyıla yakın bir süre boyunca kocası, oğulları ve torununun saltanatı döneminde Osmanlı Devleti'ne damgasını vurdu.